Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Burası Samsun ilimizin Alaçam ilçesinin Kalıkdemirci Mahallesi. Bizim işimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, koyunlarımızı görüyorsunuz. Fazla değil, yirmi beş otuz tane koyunumuz var. Hava yağmurlu. Bu aylarda çok normal. Ama tabii çoban olmanın zor tarafları da bunlar zaten. Kötü havada da iyi havada da her zaman onları doyurmak zorundasın. Köpeğimizi gösterelim arkadaşlar, bakın. Bir tanesi önden gidiyor. Şu şekilde. Bir tanesi de arkamızda burada. Onu da göstereceğim şimdi size. Evet. Bir tanesi de burada arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Havalar sisli. Bu havalarda kurt olması gayet normal arkadaşlar. Bu yüzden sürüye iyi bakmak gerekiyor. Tabii onlara bakmak için de aslanlarımız var burada. Bu şekilde. Evet. Şimdi tekrar koyunlara döneceğim. Şu şekilde arkadaşlar, bu koyunlarımız İzmir sakız cinsi. Kuzulamaları genelde ikiz, üçüz. Bakımına göre tabii. Gel. Gel küçük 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 küçük. Evet arkadaşlar, çağırmaya da alışkınlardır. Bu şekilde gelirler. Tekrar çoban köpeklerimiz orada. Yani tabii koyunların çağırmaya gelmesi çok güzel bir şey arkadaşlar. Eğer bu işi yapmayı düşünen abilerim, kardeşlerim de varsa bu şekilde alıştırmalarını tavsiye ederim. Her zaman kolaylık oluyor tabii. Bu şekilde. Evet, köpeklerimiz oradalar. Öyle. Şunlar evet arkadaşlar, dört aylık kuzularımız. Bunlar yeni kuzularımız.
Bu koçumuz. Bu şekilde. Şu da kuzumuz, dört aylık yine. Şu anda hamileler tabi koyunlarımız. Birçoğu. Havanın ne kadar sisli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yağmur da yağıyor ufak ufak. Ama tabi sıkıntı yok. Evet, köpeğimizin ismi Kahya. Benim sürümün Kahya'sı o. Bu şekilde. Tabi arkadaşlar, eğer sürünüzü iyi korumak istiyorsanız köpeklerinize iyi bakacaksınız. Bu normal bir şey. Köpek olmadan olmuyor maalesef. Bu da alaşım. Aslanım benim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yaylama doğru geldik.
Şu da İzmir sakız koçumuz. Toklumuz daha doğrusu. Daha sekiz aylık falan. Ama gayet güzel. Evet, bu yani arkadaşlar bu koyunlarımızın ırkını tavsiye ederim. Doğum verimi güzel. İklim şartlarına ayak uydurması güzel. Bir sıkıntı yok yani. Evet arkadaşlar. Bu da dört aylık kuzumuz. Bu şekilde arkadaşlar. Size yine video atacağım. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mesafelere uyalım. Bay bay arkadaşlar.